Zeynep.
Efendim?
Az önce içeride sergilediğim tavrı yanlış anlamanı istemem.
Nasıl yanlış mesela?
Yani kıskançlık gibi. Öyle...
Doruk. Ben sana bir şey soracağım. Senin ajanstaki konumunla ilgili bir sıkıntın yok değil mi?
Nasıl yani?
Diyorum ki istediğin pozisyondasın. Tamam, Sitare Hanım'la arada çekişmeleriniz oluyor. Ama buradaki pozisyonla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Yerin sağlam herhalde burada değil mi? Kimse seni göndermeye çalışmıyor. Hatta buradaki yerin o kadar sağlam ki sen insanları gönderiyorsun. Sen daha ne istiyorsun? Ha? Bırak artık beni ya. Kendi kafanın içinde nasıl bir savaş olduğunu düşünüyorsan artık... Ben senin bir silahın ya da piyonun olmak istemiyorum. Beni artık sal ya.
Peki salayım. Sabah baban aramıştı. Demişti ki Zeynom çok dertli, üzgün. Onun yüzünü güldürür müsün demişti. Ama geldim gördüm ki bana gerek kalmamış. Artık Ozan'ın marifeti herhalde. Kendine gelmişsin.
Sen ne demeye çalışıyorsun ya?
Benim demek istediğim şey açık değil mi zaten Zeynep? Asıl sen ne demek istiyorsun? Yok savaş, piyon, pozisyon. Ben anlayamıyorum artık seni. Benim tanıdığım Zeynep'e ne oldu?
Oğlum, kız Sitare'nin yalanını patlatırsa Sitare ile beraber ben de yanarım.
Çok iyi ya. Patron hiçbir şeyi anlamamış öyle mi? Tamam. Ben anlatayım o zaman sana.
Doruk o gün baş başa kalın diye stüdyoyu boşalttı değil mi? Hayatımda değilsin ama aklımdasın dedi. Sonra şak. Sence ben orada değilsem bütün bu ayrıntıları nereden biliyor olabilirim?
Mesela sen o yılbaşı çekiminden...
Arkadaşlar, Doruk Bey, Zeynep Hanım. Yani bir nerede olduğunuzu hatırlatmak isterim. Sosyal medyanın göbeğindesiniz. Yani burada konuştuğunuz her şey bütün ülkenin ağzına sakız olabilir. İki saat kaç oldu? İşimiz gücümüz yok mu bizim? Daha mekan açılışına gideceğiz. Hadi yani. Çok işimiz var. Ben mi hatırlatacağım bunları size?
Ozan bence çok doğru söylüyor.
Bunu sonra konuşacağız. Ama şimdi işimizin başına geçelim artık. Her şeyin bir sırası var.
Hoş geldiniz Sitare Hanım.
Hoş bulduk. Ee, Zeynep nerede? Gittiler mi?
Daha stüdyoda. Çekim biraz geç başladı bugün.
Ee, geç kalmışlar restoran açılışına.
Arayıp biraz erteletmek durumunda kaldık. Çekimden önce burası birazcık karıştı da.
Ne oldu?
Doruk Bey'le Zeynep.
Ay sakın barışçılar deme, gerçekten uğraşamam.
Tam tersi. Zehir zemberekler ya.
E, iyi, iyi. <laughs>
Mineciğim bizi biraz yalnız bırakır mısın? Sitare'yle konuşacaklarımız var.
Ozancığım, çekimin bittiyse şu restoran açılışına gidin. Zaten geç kalmışsınız. Laflamanın sırası değil.
Öyle mi? Bence benim söyleyeceklerimi dinlemek için bir iki dakikan vardır.
Evet. Başladı iki dakika.
Seninkiler ortalığı karıştırdı birazcık çekimden önce.
Evet, Mine'den öğrendim zaten.
Hmm. Peki Mine'den Zeynep'in senin söylediğin bütün yalanları az kalsın Doruk'a fişeklemek üzere olduğunu öğrendin mi?
Nasıl yani?
Yılbaşı çekiminden önce onu nasıl planlayarak öptüğünü, nasıl Zeynep'i sana karşı bir piyon olarak kullanmayı planladığını söylediğim bütün yalanları az kalsın dökülüyordu Doruk'a. Neyse ki ben oradaydım, araya girdim. Konuyu değiştirdim. Ama ipten döndün, haberin olsun.
Zeynep konuştuklarımızı kendine saklayacaktı. O da Doruk'a oynayacaktı. Anlaşmıştık bu konuda. Ne oldu sonra?
Vallahi Zeynep eskisi gibi değil. Son zamanlarda değişti. Sağ solu belli olmuyor artık.
Ay benim de bir sürü işim var yani sürekli yanında olup ağzından bir şey kaçırmasın diye göz kulak olamam ki ona.
Ben bu yüzden burada değil miyim?
Ha. Yani yine kendimi merkeze koyacak bir şey buldum diyorsun yani.
<laughs> İstemiyorsun ama Zeynep'e benden daha yakın kimseyi tutamazsın şu anda. Birbirimize göbekten bağlıyız. Daha fazla kaçma bu gerçekten.
Peki. Kabul. Zeynep'e göz kulak olma işi sende. Ama başka bir şey isteme benden.
Tamam. Ama burada sana düşen bir görev de var.
Neymiş?
Zeynep'in benimle yakın olmaya ikna edilmesi lazım. Şu anda çekimler dışında sürekli benden köşe bucak kaçıyor.
Peki. O iş bende. Kabul. Ama birkaç yalan söylemem gerekecek. Çünkü Zeynep'e o gece yaptıklarından sonra sana karşı vites küçültmesi imkansız. Ve bence bu konuda son derece haklı. Senin gibi bir pisliği acındırmak için hayal gücümü mecburen biraz zorlamam gerekecek.
Tamam, o zaman. Ekip yeniden bir arada diyebilir miyiz?
Sivri yap. Hadi.